Şu anda Afyonkarahisar'ın Çay ilçesine bağlı Yeşilyurt köyündeyiz. Burada Duygu Hanım'ın evine, daha doğrusu çadırına misafir oluyoruz. Kendisi 6 aydır çadırda konaklıyor. İşte önce çadırı gösterelim Kudret. Bu çadırda konaklıyor. Ortalama 5 metrekarelik bir çadır. Tamamen tüm yaşam alanı burası olmuş. İçeri gireceğim. Burada şu anda 5 kişi kalıyorlar. Eşi engelli. Kendisinin de sağ gözü engelli. Doğru değil mi? Protez kullanıyor. Fakat burada konaklıyor 6 aydır. Tamamen su ve elektrik ihtiyacını komşudan karşılıyor. Banyo ihtiyacını yine çocukları banyoda, komşuda yıkayabildiğini söyledi. Onun isteği şu. Hemen çadırın sol tarafında bir temel atılmış. Bu temel aslında ev yapmak için temel atılmış fakat durumlar olmadığı için bu evi yapamıyorlar. Bu evinin yapılmasını istiyor. Mümkünse de ev yapılıncaya kadar da bu çadır yerine bir konteynerde konaklayayım istiyor. Bakın burada çamaşırlarını da buraya sermişler. Burada 5 kişi yaşıyorlar. 3 çocuk var. Eşiyle birlikte 5 kişi bu 5 metrekarelik bir çadırda yaşıyor. Bakın şurayı da göstermek istiyorum. Burada bakın domates, biber, ekmek, tamamen yeme içme malzemeleri burada. Yani burada bir buzdolabı yok, bir çamaşır makinesi yok. Elektrik komşudan karşılanıyor. Çocuklar var. Burası bildiğim kadarıyla Roman bir belde değil mi?
Evet, evet abi, Roman.
Yani Roman bir. Burada tamamen köyde yaşayanların büyük bir kısmı Roman. Yani bu çocuklar mağdur olmaması için bakın burada aynı zamanda
İlaçlarım, şu benim astım ilacım. Bunlar benim ilaçlarım. Bunlar çocuklarımın.
Duygu Hanım hasta olduğunu söylüyor.
Ben Duygu Açıkgöz abi. Yeşilyurt köyünde kalıyorum. Eşimle kendim engelliyim. Şu anda ben çadırda kalıyorum. 6 aydır çadırdayım. Ben kayınbabamın 1,5 gözünde duruyordum abi. Onun da gelini, çocuk torunları falan var ayrıyette. Onlar girdi oraya. Şimdi benim çıktığım 1,5 göze. Ben de arsa aldıydım burayı. Epeydir oldu aldığım. Şimdi bu temeli attırdım. Evimi yaptıramıyorum. Oradan da çıkmak zorunda kaldığım için çadır kurdum arsama. Dilekçe verdim devletimize yaptırsınlar diye evimi.
Hı hı.
Birkaç kere reddoldu. Sonra valiliğe gittim. Valilikten Allah razı olsun Kübra Teymur Hanım yardımcı oldu. Dilekçemiz kabul oldu. Ama sonra buraya geldiğimde fona gittim. 2-3 ay bekleyeceğim dediler. Bekledim. Sonra tekrar benim dilekçemi toplantıya sokacağız dediler. Tekrar soktular. Yine kabul oldu dediler. Gene Ankara'ya gitti dediler. Yani anlayacağınız beni oyalayıp duruyorlar abi. Ben Allah rızası için 6 aydır buradayım abi.
Siz 6 aydır burada yaşıyorsunuz.
Biz evimizin yapılmasını istiyorum. Kardeşlerim benim hiçbir şey yapamıyor. Kardeşlerim düşüyor. Şu temelin üstünde. Ben düşüyorum. Hiçbir şey demiyorum. Evimizin yapılmasını istiyorum ben.
Gündüzleri çok sıcak, geceleri de çok soğuk oluyor.
Hı hı.
Battaniye, yorganla zor ısınıyoruz abi. 3 tane de çocuğum var. Eşim, kendim engelliyiz.
Hı hı.
Ne engeliniz var onu da bir anlatın.
Benim gözüm abi, sağ gözümde protez var. Küçükken oyun oynarken oldu. Eşimin de zihinsel engeli var %78. Tamam yardım alıyoruz ama aldığımız yardımlarla kendimizi zor geçindiriyoruz. Ev yaptıracak durumumuz yok. Ben sadece evimi yaptırmalarını istiyorum. Malzemelerini versinler.
İsmim Memiş Açıkgöz. Bu vatandaşlar gariban aile. Biz de garibanız ama elimizden geldiği kadar ne gerekiyorsa destek oluyoruz.
Destek oluyor.
Elektriğini veriyorum. Anca suyunu verebiliyorum. Artı tuvalet kullanılacak şekilde değil ama idareten kullanın diyoruz.
Hı hı.
Anca bu kadar yardımcı olabiliyoruz.
Ne istiyorsun abi? Ne olsun burada?
Elimizden gelen bu.
Ne?
Benim istediğim bir şey Allah rızası için bu vatandaşlara yardım edilmesi. Kaymakamdan yardım yok. Roman köyü diye dışlıyor bizim köyümüzü. Biz Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Babaya bu vatandaşların elinden tutsun. Başka bir şey istemiyoruz. Artı bir de görüntümüz de bozuluyor yani. Komşuyuz. Elimizden gelen neyse yapıyoruz ama faydası yok. Faydası yok. Bir maddi yardım yapamıyoruz. Gıda, yiyecek, içecek yapamıyoruz. Yani bu vatandaşlar durum işte belli. Görünüyor. Bizim Tayyip Baba'dan istediğimiz bunlara evine ama maddi yardım ama malzeme yardımı yapılsın ki iyi kötü biz de elimizden geleni yapalım. Bunlar kış gelmeden evine girsin, otursun. Şu yavrulara yazıktır, günahtır.
Hı hı.
Biz de Türk vatandaşıyız yani. Roman olduysak ölmedik. Oyumuzu gününde kullanırız. Daha ne yapabileceğiz yani? Yapabileceğimiz şey bu.
Ben Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Allah rızası için beni duysun, görsün. Benim evimi yaptırsın. Çocuklarımın zaten bronşiti var. Elektrik, su komşudan alıyorum. Komşumuz verdi elektriği, suyu. Allah razı olsun onlardan da.
Hı hı.
Yani zor durumdayım. Bana yardımcı olsunlar. Ben de engelli.
Eşinizde ne engel var? Onu da anlatın.
Eşim zihinsel engelli abi. Ben fiziksel engelliyim. Epilepsi hastalığı geçirdim.
Hı.
Astım hastalığı var. İşte gözüm küçükken oldu. Protez var gözümde.
Şu an sağ gözünüzde protez var.
Evet, evet.
Hiç görmüyor, doğru mu?
Hiç görmüyor. Protez var. Böyle abi.
Yani sizin istediğiniz tamamen evim yapılsın.
Evimi yapsınlar. Hiçbir şey istemiyorum. Para pul hiçbir şey istemiyorum. Sadece şu temelimin üstüne benim evimi yapıversinler abi.
Bu yapılasıya kadar da burada bir konteyner gibi bir şeymiş.
Evet abi, verirlerse verilmezlerse evimi yapıversinler sadece. Ben banyosunu çocuklarımın komşularımda yaptırıyorum.
Ha, ondan nasıl oluyor?
Tuvaleti komşumuzdan kullanıyorum. Yani çok zor durumdayız abi.
Tamam.
Allah rızası için ben Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Beni duysun, görsün, yardımcı olsun bize.